Ben Eczacı Sinem Kapar Şahindere, Bade Naturel markasının kurucusuyum. Her sürdüğümüz ürün aslında %60 oranında cilt tarafından emiliyor ve kan dolaşımımıza karışıyor. Çok büyük bir oran. İşte bu araştırma sonucunu okuduğumda doğal ürünlerle ilgili insanlara ulaşma noktasında daha heveslendim. Kendimde yaşadığım iyiliği kitlelere taşımak gerekiyor diye düşünüp Bade Naturel markasını ticarileştirme kararı aldım. Ürün gamını geliştirirken ham maddenin en kaliteli olanını kullanmaya hem de mümkün olduğu kadar yerli kaynakları kullanmaya özen gösterdim. Sıfır atık karbon ayak izimizi azaltma yönünde üretim süreçlerimizi gerçekleştiriyoruz. 140 ürünümüzün tamamının vegan olması için Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Dünyadaki hayvan hakları savunucusu organizasyonlar arasındaki en büyüğü PETA'nın sertifikasyonuna sahip olduk. Tüm çalışanlarımın da %90'ı kadın. Sadece buradaki kariyerlerini değil, bundan sonraki kariyerlerini de beraber planlıyoruz ve onlara bu alanda alabilecekleri her türlü eğitimi de sağlıyoruz. Kadın girişimci olmak son derece zor Türkiye'de. Çünkü önünüze pek çok engel takılıyor. Tek sermayemiz cesaretimiz ve o cesaretle yola devam ediyoruz. Çünkü küçük mutfağınızda başladığınız bir iş bir anda sizin ihracat yaptığınız bir işe dönüşebiliyor. Cesaretli ol, kendine güven ve denemekten korkma.